Taktik Tabanca Kullanma yüz bir serisinden herkese merhaba. Bugünün konusu Sight Alignment, Sight Picture. Türkçesi de gez göz arpacık hizalama olarak çevrilebilir. Türkçesinde karmaşık bir terminoloji yok. Aslında son derece basit. Bu iki terminolojinin ne olduğuna hemen bakalım. İlk önce Sight Alignment, üç unsurun hizalanmasıyla meydana gelen olay. Şimdi bu unsurlar ne? Arpacık, gez ve göz. Red dot olmadığını düşünelim. Tabancayı uzattığımız zaman arpacık gez ile beraber tam olarak hizalanmalı. Biz buna sight align, yani gez göz arpacık hizalama diyoruz. Sight picture ise dört unsurun hizalanmasıyla meydana gelen şeydir. O da nedir? Biz zaten üç noktayı birbirine hizalamıştık. Buna dördüncü bir unsur, yani hedefi getiriyoruz. Yani hedef, arpacık, gezin ve gözün aynı anda hizalanması sight picture'dır. Modern tabancalarda gezde ekstra bir boşluk bırakılır. Silme olarak geçmez. Bunun şöyle bir avantajı var. Eğer silme geçerse ve ben tabancamı çıkartıp baktığım zaman herhangi bir kaymada tam olarak nereye kaydığını çok iyi anlayamayacağım. Bu benim refleksimi düşürecek, sürelerimi uzatacak, isabetlilik oranımı düşürecek. O yüzden modern tabancalarda gezin o boşluğu biraz daha büyük olur. Arpacık tarafında da fosfor bulunduğu için red dot görevi görebilsin. Ancak şöyle bir durum var ki, bunu başka bir videonun da konusu olacak. Neden red dot kullanmalıyız diye. Odaklanma. Biz gözümüzle sadece bir noktaya odaklanabiliriz ve geriye kalan her şey hemen hemen flu olarak kalır. Her yere aynı ölçüde odaklanamayız. Bu aynı şekilde mekanik tabanca kullananlar için son derece önemli bir faktör. Aslında hologram kullanan insanlar için de önemli bir faktördür. Yalnız arada şöyle bir fark var. Ben sizinle konuştuğum zaman araya arpacığı ve gezi soktuğum daha yakınında ayrı bir obje daha var. Ve bunların hizalanmasını size karşı yapmaya çalıştığım zaman odağımı farklı mesafelerde değiştirmek zorundayım. Yakın mesafelerde hedefi ıskalama oranınız düşeceği için hıza daha fazla önem vermeniz, bunun için hedefe tamamıyla odaklanma, arpacığı ve gezi daha flu görmeniz gerekir. Burada arpacık ve gezdeki yaptığınız ufak tefek hataları çok da bir önemi kalmaz. Çünkü mesafe keza yakındır ve ıskalama oranınız düşüktür. Bu durumda tamamen hedefe odaklanmak zorundasınız.
İngilizcelerini de hemen buraya yazıyorum. Biri slide index, diğeri de front sight only. Bunu iki gruba ayırmışlar. Bir tane slide index dedim. Tamamıyla hedefe odaklandığım zaman geriye kalan her şey çok fazla flu görme durumu. Diğeri de front sight only'de hedefe odaklanıyorum ama front sight yani arpacığı hala belli bir miktarda görüyorum. Burada biraz odağı arpacığa doğru kaydırma durumu var. Ancak yakın mesafelerde ikisi de birbirinden çok aman aman fark yaratmayacaktır ki ayarlaması zor yani. Yakın mesafelerde sadece hedefe karşı odaklanmanız gerekir. Burada hız isabetlilikten artık daha kritik bir faktöre gelmiştir. Peki ya mesafeler uzamaya başladığı zaman on metre, on beş metre, yirmi metrelerde ne yapacağız? Burada Amerikalıların focus yo-yo dediği bir muhabbet var. Bu da nedir? Odaklanmayı artık e, değiştirme muhabbet. Yakın bir mesafedeki hedefe geldim ben. Hedefe tamamıyla odaklanarak attım ve uzak mesafeye geçeceğim. Artık uzak mesafeye geçtiğim zaman hizalamalarda yaptığım ufak hatalar bana büyük sonuçlar doğuracak. Çünkü hedefe artık vuramamaya başlayacağım. Burada hızdan feragat ederek isabetlilik oranını arttırabilmek için ben odağımı arpacığa ve geze vermeye başlıyorum. Burada hedefi flu olarak göreceğim. Ancak arpacığı ve gezi ben net göremez isem hizalamasını doğru yapamam ve hedefi de vuramam. Bu odaklanma türünde hard focus deniyor. Yani arpacığa ve geze tamamıyla odaklanma, hedefi flu bir şekilde görme. Tabanca kullanırken bu odaklanmadaki değiştirme durumunu yapmak zorundasınız. Red Dot'larda, hologramlarda keza böyle bir durum yoktur. Çünkü ben sadece hedefe odaklanıyorum ve Red Dot orada bana kendisi gösteriyor. Hologramların böyle bir avantajı var.